Bir kul şirk üzere olmadığı müddetçe, evvelden şirk üzereydi, vazgeçti, tevbe etti. O da girdi bu kapsama. Sorun yok. Tevbe etti mi zaten geçmiş siliniyor. Yani sizler bizler gibi mümin insanlar hatalar ediyorlar vesaire falan ya. Evet, bunlar da velev ki tevbe etmemiş olsa bile affedebileceğine, bak affeder demiyor, affedebileceğine dair müjdesi olan ayette miracın hediyeleri arasındadır. Bir adam günah üzere gittiğini düşünürsek, bir günahla ahirete gitti. Yani öldüğünde sarhoştu diyelim mesela. Ya da başka işte intihar vesaire falan. Mutlak manada bu adam direkt cehenneme gitti denir mi? Denmez. Tevbe etmeye fırsatı da olmadı ama kardeşim işte sarhoşmuş, arabayı kullanırken bir ani bir kaza gitmiş diyeceksin. Öyle bile olsa Allah Celle Celaluhu bu ayet doğrultusunda diyor ki belki bazı yaptığı iyiliklere o tevbe etmemiş olsa bile onu ona sayıp affedebilirim. Böyle de bir seçenek var. Bunu yok saymayın diyor. Tabiri caizse bunlar önemli hediyeler. Rabbimiz Celle Celaluhu bu hediyeleri öpüp başımıza koymayı, başta namazı da bir miraç kapısı olarak en iyi şekilde eda edebilmeyi hepimize nasip etsin.